Selamünaleyküm abilerim. Merhabalar. Bir kutu kuş getirdim. Bakın burada. Bir kutu kuş getirdim. Şimdi size onları tanıtacağım teker teker. Yorumlayayım şöyle. Şöyle taburemi çekeyim buraya. Alayım kuşları elime. Bismillah diyelim, başlayalım. Burada güzel bir ballı var arkadaşlar. Kafa erkeğe benzer. Yakından da göstereceğim. Her yer tüy. Her yer tüy. Bir. Burada güzel bir mavi var. Göz rengi Sibel Can. Bakın. Kuşların hepsi yoğun tüyde. Kanatları yeni geliyor arkadaşlar. Baş kanatları yeni geliyor. 2. Burada yine güzel bir dumanlı var. Erkeğe benzer. 3. Kuşların karınları tok. Burada sazlı bir tane sinekli mavimiz var. Bu tarz kuşlar hayatta boş çıkmaz. Göz rengi yine çok güzel Hülya Avşar. 4. Dişiye benzer. Yine bir tane sinekli mavi var ama kuş güzeli. Maşallah, subhanallah. Gözlere bakın, gözlere. Angelina Jolie. Dişiye benzer. 5. Kuş güzeli. Vallahi kuş güzeli. 5. Yine burada mavi var. Bu kuşumuz da çok güzel. 6. Aa, burada genç bir tane yavruşumuz var. Ayna kuyruklu, cici başlı. Genç değil ya, dişi bu kuş, dişi. Ayaklarında da böyle cıngıldakları var. Cıngıldakları var. Dişi. Oyunlu. 7. Genç böyle bir tane yine elimde mavi var. Fırça gibi tüyde bakın. Kafa tüyüne bakın. Kuşlara bak. Fırça gibi tüyde. Uuu adamım. 8. Sağlam oyunlu. İyi oyunlu. Yine burada dumanlı var. Oyunlu. 9. Yine burada ballı var. Dişiye benzer. Ayna kuyruklu. Göz rengi. Bunun göz rengi kime benziyor? Bunun göz rengi. Tamam. Bunun göz rengi şey. Fatime Diame. Sporcu. En sevdiğim bayanlardan. Hayranım o kadına. 10. Fatime Diame. Fatime Diame. 10. Ayna kuyruk yine bir tane ballı var. Kuş güzeli.
11. 11 mi oldu? 2, 4, 6, 8, 10, 11. Yine sinekli mavi. Kursağı dolu elma gibi. Elma gibi erkeğe benzer. 12. Bir tane Arap. Dişi. Lan Fatime Diyame bu olsun. Fatime Diyame çünkü siyahi bir sporcu. Bu olsun. Dişi. Arap. 13. Burada bir tane kostüm kuşumuz var. Bu kuşumuz da dişiye benzer. Ama kuş güzeli. Bakın. Kulaklar tepeden tepeye. Kına, acı kınası var. Bir tane Kuveyt miskisi var burada. Bizans kraliçesi. Bizans kraliçesi Konstantin'in eşi. İsmini bilmiyorum. Abi sayamadım ya kuşları. Hep unutuyorum. 2, 4, 6. Bismillah. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Bu 15. kuş Nuhidi. Ayna kuyruklu arkadaşlar. Oyunlu. Oyunlu. Burada yine bir tane dişi var. Kibar bir dişi. Nazik bir dişi. Kırılgan. Çıtı pıtı. Böyle. Oyunlu. Bakın arkadaşlar. Ayna kuyruk. Yeni gelen kuşlar. Bir tane sinekli sabuni var. Tipi böyle çatal açık. Dişi de olabilir, erkek de olabilir. Güzel, çok güzel. Düzgün bir kuş. Bütün kuşlar burada arkadaşlar. Bitti. Aa, bitmemiş. Yine ayna kuyruk bir tane cicibaş arabamız var burada. Kutudan çıkar çıkmaz şaşırdı. Başka var mı? Başka yok. Başka yok. Şimdi yakından bakalım. Bismillah sayalım. Hep karıştırdım. Yorgunum bugün. Odaklanamıyorum. 2. Dur şimdi. Geçin bu tarafa. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 tane kuş. 18 tane kuş. Hepsi bir kümesin kuşu. Gördüğüm kadarıyla herhangi birisinde bir şey yok. Hepsi bunların kaç lira biliyor musun? Şaşıracaksınız. Hepsi 1000 lira arkadaşlar. Hepsi 1000 lira. Kuşlar toktu. İnanın ben bunun çekimi yarın yapsaydım birçoğu tavandan aşağı inmezdi. Gelir gelmez çekimi yapmak istedim. Yorulmayayım diye. Hepsi 1000 lira. 18 tane kuş. Bakın dişili erkekli. Dişi Bakın dişi Arap. Dişi dumanlı. Arkadaşlar dişi ballı. Dişiyle erkekli toplam 18 tane kuş. Hepsi bir kümesin kuşu. Ve hepsi sadece 1000 lira. 1000 lira abiler. Bunları da niye buraya getirdim? İçlerinde bir tane oyun kuşu olmayan var. O da şu Kuveyt miskisi. O da kuş güzeli. O da kuş güzeli. Öyle gezinsin yerde yeter yani. Bunları arkadaş kümesini bozmuş. Bu kuşların kümesi bozulmuş. Çatıyı kapatmış, aşağı almış. Aşağı aldığı yerde de uçuramıyor. Dedi ki Birol abi sen bana elinde posta varsa posta getir. Ben posta besleyeyim. Buraya postalar iner çıkar dedi. Mardinlerle postaları takas ettik yani. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani arkadaşın kuşları vermesinin sebebi, maksadı oydu. 18 tane kuş, arabı, mavisi, dumanlısı, ballısı hepsi sizi bekliyor. Alın. Hepsi sağlıklı. Ben hiçbirinde en ufak bir şey görmedim. Burada sizi bekliyor. Almanız önemli değil. Videoları beğenmeniz de benim için çok önemli. Alın, uçurun, kaçırın. İçinde gencecik kuşlar bakın. Bakın tüydeki kuşa bakın. Gencecik. Üstelik oyunlu. Oyunu sökmüş. İçlerinde genç kuşlar var. Zaten sinekli maviler arkadaşlar. Bakın şöyle sinekli maviler hayatta boş çıkmaz yani. Hayatta. Hayatta iyi kötü bir şeyler yapar, tatmin eder sizi yani. Bu kadroyu hiç ayırmadım. Direkt gelir gelmez paylaştım. İnşallah beğenmişsinizdir kuşları. Ya hatta şöyle yapalım. Hatta şöyle yapalım. 18 tane olmasın, günah olur. Bakın günah olur 18 tane olursa. Bunu burayı 20'ye tamamlayalım. Burayı 20'ye tamamlayalım. Olur mu? Şuradan şu Arapların galiba ikisi de dişi gibi. Burayı 20'ye tamamlayalım. Oraya iki tane. Aa, ayağını taktı. Bak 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 bak. Ayağındaki cıngıldan ayağını taktı. Buraya iki tane Arap atalım. Arap. Atım Arap benim. Bak bir tanesi şu. 19. 19. Abi kampanya yaptım. Şaşırdım ya. Alın. Abiler. Şu kuş güzelini de atalım oraya. Ön perçem. Ön perçem Arap. 20 tane kuş. Daha ne yapayım abiler? 20 tanesi 1000 lira işte. Alın. 20 tanesi 1000 lira.
Orada iki tane dişi Arap gördüm. Onlara da erkek atayım dedim. Ya alın değerlendirin de işte. Hepsi sağlıklı. Sağlıkları burada gösteriyoruz. Bunlar kuşlara teker teker kanat veriyoruz. Daha ne yapalım yani? Bakın kafanıza yatıyorsa alo deyin. WhatsApp'tan mesaj atın mümkünse, direkt arama yapmayın. 20 tane kuş. 20'si de birbirinden güzel. Bakın en son attığım Arap erkeğe bak. Ortalığı yıkıyor yıkıyor. En son attığım iki tane Arap o işte bak. Bu da erkek sanırsam. Kafası falan böyle erkek gibi, ayırtamadım orada. Alın abiler, burada sizi bekliyor. 20 tane kuş burada sizi bekliyor.